Bazı maddelerin atomlar arası bağlarının ve moleküllerin polar, apolar özellikleri verilmiştir. Buna göre tabloda 1, 2, 3, 4 ile gösterilen yerlere yazılması gereken ifadeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Birincisinde oksijen molekülünde oksijen atomları arasında oluşan bağımız apolar kovalent bağdır. Birincisi apolar olacak. İkincide ise CH4 molekülünde karbon ve hidrojenden oluşan moleküllerimiz apolar moleküllerdir. İkincisi de apolar olacak. Üçüncüde H2S molekülünde hidrojen ve kükürt arasındaki bağı sormuş bize. Hidrojen ve kükürt arasında oluşan bağımız polar kovalent bağ olacak. Dördüncüde ise hidrojen florür molekülünün polar mı apolar mı olduğunu soruyor bize. Hidrojen ve flordan oluşan bir molekülümüz, yani farklı iki metal atomlarından oluşan molekülümüz polar moleküldür. Cevabımız C olarak gelecek. Yukarıdaki okuma parçasında boş bırakılan numaralandırılmış kısımlara aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Simya dönemindeki simyacıların temel hedeflerinden birisi değersiz madenleri altına çevirmek. Birincisi altın olacak. Bu amaçla yaptıkları çalışmalar sonucunda kröze ya da imbik gibi araç gereçleri geliştirmişlerdir. Çalışmalar sırasında yaygın olarak santrifüj aleti kullanılmamıştır. Yani cevabımız buradan C olacak. Magnezyum ve bakır elementlerinden oluşan 11,2 gramlık bir alaşım örneği aşırı miktardaki hidrojen klorür çözeltisine daldırılıp yeterince beklendiğinde bir miktar hidrojen gazı açığa çıkıyor. Tepkime sonucunda açığa çıkan hidrojen gazı normal koşullarda 4,48 litre hacim kapladığına göre geriye kalan kısım ikinci kaptaki derişik nitrik asit çözeltisine daldırıldığında en fazla kaç mol gaz açığa çıkar? Bize verilen alaşım magnezyum ve bakırdan oluşan bir alaşım. Hidroklorik asit çözeltisine atıldığında burada magnezyum tepkimeye girerken bakır pasif olduğu için tepkimeye girmeyecek. Yani magnezyumun tepkimesi ise şu şekilde olacak. Magnezyum klorür artı hidrojen gazımız açığa çıkmış olacak. Burada hidrojen gazının normal şartlar altındaki hacmini vermiş bize. 4,48 litre. Normal şartlarda 1 mol gazımız 22,4 litre hacim kaplarken 4,48 litre hacim kaplayan gazımız kaç moldür diyoruz. Buradan 0,2 mol hidrojen gazı gelecek. Yani hidrojen 0,2 mol ise magnezyum da 0,2'dir. Çünkü katsayılarla moller doğru orantılı. 0,2 mol magnezyum gelecek. 1 mol magnezyum 24 gram 0,2 mol ne kadardır diyoruz. Buradan 4,8 gram magnezyum gelecek. Bize verilen alaşım 11,2 idi. 11,2'den 4,8'i çıkarttığımız zaman 6,4 gram bakır gelecek. 1 mol bakır 64 gramdır. 6,4 gram ne kadardır diyoruz. Buradan 0,1 mol bakır gelecek. Bize verilen buradaki tepkimede 0,1 mol bakır nitrik asitle tepkimeye girdiğinde 0,2 mol, buradaki tepkimede bakır 0,1 mol ise NO2 gazı ise katsayısı 2 olduğu için 0,2 mol gelecek. Yani açığa çıkan gazımız 0,2 olacak. Cevabımız B olacak.
Ayşe Hanım'ın marketten aldığı sıvı içerikli bir hazır gıdanın ambalaj etiketinde koruyucu ve tatlandırıcı içermez ifadesi bulunmaktadır. Üzerinde yer alan ifadeye göre bu gıda maddesinin özelliklerden hangilerine sahip olması beklenmez? Birinci seçenekte ambalajı açıldığı halde uzun süre küflenmemesi, bu beklenmeyecek bir durumdur. Yani küflenme gerçekleşecektir. Birinci seçeneğimiz olacak. Kısa sürede doğal rengini kaybetmesi, bu beklenilecek bir durumdur. Yani içerisinde koruyucu yok. Bu nedenle doğal rengini kaybeder. Homojen görünümlü olması, içerisinde koruyucu ya da tatlandırıcı içermez demiş. O nedenle homojen görünüme sahip olabilir. Yani emülgatör kullanılmış olabilir. Üçüncü seçenek olmayacak. Cevabımız A olarak gelecek.
Baş grup elementi olan A, B, C ve D elementleri ile ilgili C ve D'nin değerlik elektron sayısı eşittir. Değerlik elektron sayısı eşitse aynı grup elementlerdir. Aynı grupta bulunan elementlerdir diyebiliriz. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan A'dır. İyonlaşma enerjisi periyodik sistemde aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru artmaktadır. B'nin atom çapı D'den büyük, C'den de küçüktür. Atom çapı periyodik sistemde sağdan sola doğru ve yukarıdan aşağı doğru artmakta. Buradaki seçeneklerden cevabımız D olarak gelecek. Bir ATM basınç altında saf X sıvısı yüzey alanları farklı olan aşağıdaki kaplarda bulunmaktadır. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Bize verilen X sıvısı, yani kaplardaki sıvılarımız aynı. Sıcaklığı T1, sıcaklığı T2, hacmi 2 litre, hacmi 1 litre. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? T1, T2 eşit olduğunda X sıvısının viskoziteleri eşittir. Bu doğrudur. T1, T2'den büyük olduğu zaman birinci kaptaki buharlaşan tanecik sayısı daha fazla olacak. Burada eşit olabilir demiş. Yanlıştır.
Üçüncüde ise T2 T1'den büyük olduğunda ikinci kaptaki X sıvısı birinci kaptakine göre daha düşük sıcaklıkta kaynar. Bunlar aynı sıvı olduğu için kaynama noktaları eşittir. Üçüncüsü yanlıştır. Yani cevabımız A olarak gelecek. Asit ve bazların faydalı etkilerinin yanında gerek insan sağlığı gerekse çevre üzerinde bazı zararlı etkileri de vardır. Söz konusu zararlı etkilerinin başında asit yağmurları gelmektedir. Buna göre asit yağmurları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Genel olarak tepkimelerini vermiş bize. Burada asit yağmurları dediğimiz karbonun, kükürtün, azotun oksijenli bileşiklerinin havadaki su buharıyla birleşerek yeryüzüne yağış olarak dönmesidir. Yani birincide verilen tepkimeler doğrudur. İkincide elektrik santrallerinde ve taşıtlarda kullanılan fosil yakıtlar, bilinçsiz kullanılan gübreler başlıca kaynaklarındandır. Bu da doğrudur. Yağdıkları suların asidik karakterini yükseltip canlılar için toksik etkiye sahip olan ağır metallerin serbest hale geçmesine neden olurlar. Bu da doğrudur. Havada oluşturdukları partiküller insanlarda solunum problemlerine yol açar. Bu da doğrudur. Yani cevabımız buradan Edirne gelecek.